Yeni sezonda TFF 3. Lig 1. Grupta mücadele edecek 1922 Konyaspor top başı yaptı. Yavru Kartallar Merkez Selçuklu ilçesinde yer alan Selçuklu Belediye Stadyumunda akşam saatlerinde yaptığı yenileme antrenmanıyla yeni sezona merhaba dedi. Yavru Kartalların antrenmanını Başkan Yardımcısı Ahmet Şanlı ve Tesisler Sorumlusu Faruk Hatipoğlu da takip etti. 1922 Konyaspor Teknik Direktörü Çağdaş Çankaya yeni sezondan umutlu olduğunu söyledi. Kurduğu ekibin büyük bir kısmının Konyaspor U19 takımından tanıdığı isimler olduğuna dikkat çeken Çankaya, ellerinden gelenin en iyisini yaparak Konya'yı en iyi şekilde temsil etmek istediklerini söyledi.
Geçen seneden 6 tane oyuncumuz kaldı. Dış transferde 5 oyuncumuzu kadromuza kattık. Ve U19'dan da 10 tane oyuncumuzu mevcut kadromuza ilave ettik. Şu anda takımımız 21 kişi. Burada Konyaspor tarafından gelecek oyuncularımız olacak. Onların durumunu bilmiyoruz. Yaşar ve Hüseyin konusunda orada İlhan hocamız ve yardımcılarıyla bir konuşmamız oldu. Onlar bize pazartesi veya salı günü bir dönüş yapacaklar. Yaşar'la Hüseyin konusunda. Büyük ihtimalle onlar da bizle beraber olacaklar. Tabii şimdi pilot takım olduğumuz için yukarıdaki oyun sistemine ayak uydurmamız lazım. Yani zaten birinci hedefim o. Ne kadar yapabiliriz? Çok çalışmamız lazım. Ama gerek transferlerde aldığım oyunculara o şekilde aldım. Yani bu topun bizde kalmasını sağlayacak şekilde bir oyun sistemi planlıyorum. Başlarda biraz bu konuda sıkıntı yaşayabiliriz ama bölüm bölüm artık yani bir 6-7 haftadan sonra ya gerçekten tamam bu takım da yukarıda Konyaspor gibi iyi şeyler yapıyor diye geri dönüşler olacağına hiç şüphem yok. Gerek 19'dan getirdiğim oyuncular, gerek de burada, gerekse de burada kalan oyuncular bizim en azından kişiliğimizi, karakterimizi, oyun mantığımızı o konuda benim için önemli bir şey olacak. Buradan eğer bütün olursak, bak beraber olursak, şimdi basket takımı ne oldu? Seyirci aldı, takımı Süper Lig'e çıkarttı. Yani camianın bu kulübe sahip, buraya sahip çıkması lazım. Kesinlikle sahip çıkması lazım. Çünkü şurada belki 2 sene sonra, 3 sene sonra Konyaspor için çok faydalı oyuncular yetişecek. Ben buna inanıyorum yani. Gerçekten inanıyorum. Yani bu kulübün üzerindeki ölü toprağını atmamız lazım. Hep beraber atmamız lazım.